Gitti.
<laughs> Sosyallik severler herkese merhaba.
Geldi geldi.
Ee, yayına bir türlü giremedik ama <laughs> şu anda başardık. E, görüntülerde bir problem oluyordu gidip gelmedi ama şu anda Ahmet abi de ben de birbirimizi görüyoruz. Ahmet abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Mustafa. İyiyim sağ ol, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Nasıl geçti altıncı hafta?
Altıncı hafta bomba gibiydi. Hakikaten çok güzeldi. Yalnız işte el bombasıydı. Hepimiz çektik, elimizde kaldı.
<laughs>
Elimizde patladı bomba. Ya gerçekten verimli bir hafta değildi. Ama ondan ziyade şunu söyleyeyim. Bir Alanya Ankaragücü maçı seyrettim. Ondan sonra bir Konya Hatay, Karagümrük Giresun, Sivas İstanbul hele. Ya bizim Türkiye'deki futbolu sorguladım şöyle kendimce. Hakikaten yani dört büyükler haricinde maçları zevk veren işte biraz Adana Demirspor iyi gibi görünüyor. Yani sıkıntılı bir ligimiz var ya. Üzüldüm yani. Senin
Noktası virgülüne katılıyorum abi. Maalesef.
senin nasıldı?
Ee, ya vallahi abi evet e, sıkıntılı bir, ya iz, insanın izleyesi de gelmiyor. Ben de şöyle bu hafta en ilerideki kadroma yüz beş puan aldım. Haftaya göre bence iyi bir puan. Umarım ileri atar.
İyi puan.
Rozetlere mozetlere bakmadım ama e, önümüzdeki hafta inşallah daha yüksek puanlar alırız arkadaşlar hep beraber. E, bu hafta özelinde umarım sizler de güzel puanlar almışsınızdır diye düşünüyorum. İstersen abi hiç hızı kaybetmeden hemen yeni haftaya geçelim.
Aynen. Tamam.
yedinci haftada iki tane açılış maçımız var. Ben yanlış not almadıysam Galatasaray Konya, Hatay Kayseri.
Doğru doğru.
İlk maç Galatasaray Konya gözüküyor. Kadroları göreceğiz. Söz sende abi.
Şimdi benim yedinci haftada güvendiğim dört tane maç var. O dört maça ben açıkçası daha fazla yüklenmeyi düşünüyorum. Bu Galatasaray-Konya maçı o dört maçtan birisi değil açıkçası. altıncı hafta itibariyle ligde gol yemeyen iki takım vardı. Başakşehir ve Konya. Başakşehir gol yer dedik. Beşiktaş'tan yemedi. Ama Konya büyük bir ihtimalle bu gol yememe serisini Galatasaray maçında bozacaktır. Galatasaray mutlaka gol atacaktır diye düşünüyorum. Kadroları göreceğimiz için Gomis, Icardi oynar bilmiyorum ama ikisinden biri alınabilir. Ben orta sahadan da Yunus'u tavsiye edebilirim arkadaşlara. Yani çok çalışıyor şu son maçlarda gördüğüm kadarıyla. Kale defansı açıkçası girilir mi? Konyaspor'un da çok golcü olduğunu söyleyemediğim için yani yedek kadrolara Muslera ve Boey de alınabilir.
Abi teşekkür ediyorum. Benim Banko Clean Sheet maçım. Ee, lakin şöyle bir şey var. Yani Banko Clean Sheet maçı dendiğinde akıllara diğer tarafın üç dört tane gol atacağı gelmesin. Yani ben Galatasaray'dan clean sheet bekliyorum. E, Konyaspor iyi, güzel, gol yemiyor. altı yedi haftadır gol yemiyor. Büyük ihtimalle bu hafta gol yiyecek ama e, Konyaspor hücum hattı da çok iyi değil. Yani Muhammed gol atacak, etkili oynayacak diye e, maçta gol beklemekle geçti geçen hafta ömrümüz. Mesela e, kaptan yapan arkadaşlar için söylüyorum.
Konya geçen seneki futbolundan biraz uzak ama en azından e, kendilerince doğru futbol oynayıp puan kazanabiliyorlar. Onlara da hak vermek lazım. Ama bizim sosyallik açısından e, clean sheet anlamında bize çok ekmek yedirdi ama orta saha ve hücum hattından çok ekmeğini yiyemedik. Bu maçta da aynı şekilde düşünüyorum. Ben Galatasaray geçen hafta Kasımpaşa'yı üç iki yendi. O motivasyonla <clears throat> kendi sahasında Konya'yı yeneceğini düşünüyorum. Konya'nın gol atmasını çok zor olarak görüyorum. Keza yani Konya'nın gol atacağını düşünsem bile ben Boya'yı alacağım. Yani tüm kadrolarıma. Çünkü yani orta saha oynuyor adam. Defansa çok gelmiyor. Her pozisyonda var. Geçen hafta bir asist yapıyordu. Az daha Gomis'e at- atsa o golü, Ertuğrul çıkartmasa gene asist olacaktı. Gol de atabilir. Yani sadece asist değil. Yani genel klasman kadrolarında Boya olması lazım arkadaşlar mutlaka. Ee, aynı zamanda ben bu hafta biraz bütçe haftası. Bütçeyi ayarlayabilirsem, e, arabaya benzin bir şekilde alabilirsem artık depo yarı depo oldu ama fullleyeceğim, kaç paralık olacak bilmiyorum. Mecbur fullleyeceğiz. Genel klasmanda iyi gidiyoruz çünkü. Yani kaç paralık bütçem gelir bilmiyorum ama ona göre ayarlayıp Muslera ve Boya'yı mutlaka almayı düşünüyorum. Bir diğer konu da şu, Galatasaray'ın çok gol bulacağını mı düşünüyorum? Hayır. Konya defans işini iyi yapıyor çünkü. Ya burada aklıma şu geliyor. Bu maçla ilgili biraz çok konuştum arkadaşlar. Kusura bakmayın ama kapalı defansta Galatasaray golü akan oyundan ziyade yan toplardan veya duran toplardan bulabilir. Bu bir. Yani burada Gomis öne çıkıyor. İlk on biri göreceğiz. İkincisi Galatasaray pozisyon golü penaltıdan bulabilir. Çünkü kapalı defans yapan takımlar yandan orta gelecek, önden gelecek, arkadan gelecek, ele çarpacak bir şey olacak. Bir penaltı olabilir bu maçta. Yani ben hakem olayını bir kenara koyuyorum. Maç özelinde bir penaltı bekliyorum. Galatasaray'da da penaltıyı sahada Gomis varsa hala daha Gomis'in atacağını düşünüyorum. Yani utanmadan <laughs> o kadar kaçırmasına rağmen Gomis'in atacağını düşünüyorum ama Oliveira da atabilir. Mertens de atabilir ama bir numarada hala Gomis var diye düşünüyorum. Belki bir ihtimal bunda yanılabilirim. En son maçta kaçırdığı penaltıdan sonra belki Oliveira alır topu ama e, Galatasaray'ın penaltı bulabileceğini düşünüyorum. Son olarak da değerlendirecek arkadaşlar. Kerem geçen hafta çok iyi performans gösterdi. Genelde bizde şöyle bir atraks şey olur. Refleks oluyor. Bir önceki hafta performans gösteren adamı hemen arkası hafta alıyoruz. Genelde yanlış ama bence bu maç özelinde doğru bir tercih olabilir. Çünkü Kerem'in artık futbolculuğu, takıma katkı sağladığı pozisyon ve katkıları tartışılmaya başlamışken kendine geldi birden. Yani iyi kötü oynadı bilemem ama iki tane gol attı.
Özgüveni yerinde bir Kerem kendini bu maçta da daha fazla ispat etmek için çok daha fazla çalışacaktır. Çok daha fazla mücadeleye girecektir. Yerli muhabbetinden dolayı da on birde olacaktır ki zaten kadroyu göreceğiz. Galatasaray'ın orta saha ve hücum hattından ben Kerem Gomis belki birini tercih edebilirsiniz. Çok fazla gol beklemediğim için de ikisini birden almanızı tavsiye etmiyorum. Çok konuştum, kusura bakmayın. Bundan sonraki maçlarda o kadar konuşmam. <laughs> Hemen bir sonraki maçımıza geçelim abi. Hatayspor, Kayserispor, söz sende.
Hatay Spor Kayserispor. Hatay şu anda ligin en kötü top oynayan takımlarından biri. Serkan Özbaltay'la muhtemelen bugün yarın yollar ayrılabilir diye düşünüyorum. Eğer Serkan Özbaltay'la devam ederlerse ben bu maçta Kayserispor'u bir adım önde görüyorum. Size orta sahadan Mame Thiam'ı tavsiye edebilirim tek futbolcu olarak. Ha, teknik direktör değişikliği olursa bulaşmayacağım bir maç olabilir. Aslında çok da bulaştığımda söylemez gerçi. Sadece Thiam'ı öneriyorum. Yani uzak durulması gereken bir maç.
Galatasaray maçındaki hakkımı burada eşitliyorum. Noktası virgülüne katılıyorum. Ekstra hiçbir şey söylemeyeceğim. Söylediklerine noktası virgülüne katılıyorum. Hemen bir sonraki maçımız Ümraniye Kasımpaşa. Ee, söz sende abi.
Ümraniye'nin garip bir istatistiği var Mustafa. Fenerbahçe ilk maçta hariç diğer bütün maçlarda bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Her maçta bir gol yemiş. Sadece bir maçta bir gol atamış. O da bu hafta kime karşı attıydı Ümraniye bakıyorum. Antep'e deplasmanda atmış. Kasımpaşa Galatasaray maçında beklenen futbolu oynadı mı? Oynadı ama Galatasaray çok daha coşkulu olduğu için e, galip gelemedi. Yani iki takımın da bence başa baş mücadele edeceği bir maç diye düşünüyorum. Forvet'ten Ümraniye'den Umut Nayır yedek kadrolara değerlendirilebilir. Orta sahadan da Kasımpaşa'dan Eyserik. Bu maçta da çok fazla girilecek bir maç olduğunu düşünmüyorum. Her sonucu açık.
Ben de direkt hemen konuya gireyim. Ben bu maçta Ümraniye'yi bir adım önde görüyorum. Kasımpaşa açık futbol oynayacaktır. Kendi futbol oynamak isteyecektir. Her zamanki gibi en sevdiğim takımlardan biri bu arada o anlayışı açısından. Top oynamaya çalışıyor. Ee, Ümraniye'de şöyle bir sıkıntı var. Ben Ümraniye'yi bir adım önde görüyorum ama bence Ümraniye'de benim en beğendiğim oyuncu Geraldo. Geraldo mu? Geraldo mu artık nasıl okunuyorsa. Ya bu oyuncuyu çok beğeniyorum. Çok pozisyonda var. Geçen hafta da öyleydi ama altmış ikinci dakikada çıkarttı. Hoca pek sevmiyor mu? Kondisyonu mu yetersiz anlamadım. Ben de bu dakikalarda çıkan oyuncuları alırken biraz elim gitmiyor yani. Ha, bana altmış dakika oynasın yeter. altmış dakikada skor yapabilir diyorsanız ki yapabilir. Tekrar söylüyorum. Geraldo alabilirsiniz ama ben yani bu dakikalarda çıkan oyuncuya çok elim gitmiyor. Umut Nayır konusuna gelince de Umu, Ümraniye'nin bir forveti daha vardı. Şu an ismi aklıma gelmiyor. Bettay, ha, Bettayip'ti galiba.
Şimdi iki hafta Bettayip oynadı. Bir hafta Umut Nayır oynadı. Sonra bir hafta Bettayip oynadı. Son iki haftadır sanırım Umut Nayır oynuyor. Yani forveti değerlendirilir mi? Değerlendirilir ama ben genel klasman kadroma almayacağım. Çünkü hem kimin oynayacağı belli değil.
Aynen öyle.
Hem ya Kasımpaşa bu. Belli olmaz. E, gollü bir maç olur ama Umut Nayır mı oynayacak? Bettayip mi oynayacak? Oynarsa gol atacak mı? Abi bir sürü maç var. Bence orta saha forvet için.
Aynen.
O yüzden bu maça genel klasman kadrolarımda girmiyorum. Ee, sürpriz kadrolarda da tavsiye ettiğimiz oyuncuları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımız Antalya Adana Demir. Sendeyiz abi.
Antalyaspor Trabzon'u beş iki yendikten sonra üzerine bir kabus gibi çöktü. üç maç yapmışlar. sekiz gol yiyip iki gol atmışlar. Ha, aynı şey Adana Demirspor'un başına gelir mi? Onlar da bu hafta Trabzon'u üç iki yendiler. Her sonucu açık bir maç olduğunu düşünüyorum. Kahin'de bir adım Antalyaspor'u önde görüyorum. Sadece yedek kadrolara, o da yedek kadrolara Antalyaspor'dan Wright alınabilir. Kale defansa kesinlikle girilmemesi gereken bir maç diye düşünüyorum.
Evet. Adana Demirspor'un Trabzon karşısındaki performansı çok iyiydi ama genelde Anadolu takımları büyük takımlara karşı oynadıktan sonra ertesi hafta biraz sıkıntı yaşayabiliyor arkadaşlar. Ee, yani normal şartlar altında Adana Demir'den Onyekuru Belhanda alınır. Çok da güzel alınır. Güzel bir maç olur. Ama genel klasman kadroları için ben riskli görüyorum. Tam da iki haftadır iş yapmayıp vazgeçildiği sırada Wright iş yapıp bizi çok üzebilir. Bu konu üstünde biraz düşüneceğim. Ee, çünkü Antalya'da iş yapacaksa Haji Wright yapar. Adana Demir'in defansı Rodriguez de sakatlanıp çıktı zaten. Defansı çok e, kötü değil ama çok da iyi bir defans anlayışına sahip olduklarını söyleyemem. Pozisyon verebiliyorlar. E, Wright denenebilir. Genel klasman kadrolarında düşüneceğim ama e, sürpriz kadrolarda mutlaka Wright'a yer vermelisiniz diye e, düşünüyorum. Bu çok kısa şu konuya değineyim. Adana Demirspor maçını, yani Trabzon Adana Demirspor maçında arkadaşlar Telegram'dan da çok soruyor. Ya bu Belhanda'nın pozisyonunda, Belhanda'nın pozisyonu. Arkadaşlar yani orada bir hakem hatası var. Atilla hocamı çok severim. Beraber çok maça gittik. Yani bu nasip diyelim, nasipsizlik diyelim. Kesinlikle ben birebir tanıdığım için Atilla hocayı. Yani yüreğini bildiğim bir insan. Ee, kesinlikle bir art niyet olmadığını düşünüyorum. Oyuncunun dokunmadığını düşünüp, e, Belhanda'nın pas attığı oyuncunun dokunmadığını düşünüp, pozisyonun da tamamlanacağını düşünerek, arkası dönüktü çünkü, tamamlanacağını düşünerek erken bir düdük çaldı. Yani hakem hatası yaptı. Düdüğü çaldı. Belhanda o sırada vurdu, gol oldu. Düdüğü çalmasa da gol olurdu. Çok iyi vurdu zaten ama orada ufak bir e, hakem hatası var arkadaşlar. Pozisyon bu şekilde değerlendirilebilir. VAR niye devreye girmedi hocam? Hocam madem hakem hatası var, VAR niye devreye girmedi? Arkadaşlar VAR'ın e, sistemi şu. Hakem düdüğü çaldığı zaman, yani oyun durduğu zaman ve oyun yeniden başladığı zaman olay bitiyor. VAR işi bitiyor. Hakem zaten o kararı vermiş oluyor. Yani hakem orada düdüğü çalmış vuruş sırasında. Daha Belhanda topa vururken düdüğü çaldı. O kararı verdi, bitti. O karardan sonra düdük çalındığı için VAR devreye girip hocam bir şey yok, oyuncu topa dokundu, gol demesi bir anlam ifade etmiyor. O yüzden hakem hatası var diyoruz. Yani e, genelde biz insanlar olarak şeyi çok seviyoruz. Hani e, haklı olduğumuz ve bazı noktalarda olabilir. Ya bilerek yapılıyor, şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor, işte VAR var niye girmiyor? E, ben de ilk başta izlemeden dedim ki ya arkadaş VAR var madem niye devreye girmedi? Sonra düdüğü duydum özeti izlerken. Hoca düdüğü çalıyor, olay bitiyor. O yüzden VAR devreye giremez arkadaşlar. Kusura bakmayın çok uzattım. Bunda bir bilgilendirme yapmak istedim. Ee, hemen bir sonraki maçımıza geçelim. İstanbulspor Beşiktaş maçı. Ee, söz sende abi.
Tamam. Beşiktaş'ın ben bu maçı Başakşehir maçından sonra bir telafi maçı olarak düşüneceğini düşünüyorum ve Beşiktaş'ı banko favori görüyorum. Bu maçtan dörtleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Kalede Emre ama burada da şöyle bir sıkıntı var. Tekrar şeye döner mi? Ersin'e döner mi? Çünkü Ersin'i bir anda sildi. Biz ilk önce sakat mı değil mi derken sözleşme imzalamadığından dolayı e, sürekli oynatılmadığını öğrendik. Bu hafta bu yanlışından döner mi Valerien Ismael? Onu bilmiyorum. O yüzden de aslında riskli olabilir Emre tercihi. Artık onu takip edecek arkadaşlar. Rozier mutlaka kadrolarda olabilir. Orta sahadan ben mutlaka Salih'i alacağım. İleriden de Muleka. Weghorst'u almayacağım ben.
A- abi teşekkür ediyorum. Ee, şimdi hemen şöyle başlayayım. Ee, Ersin konusu çok büyük muamma. Bence Beşiktaş'ın bunu acilen çözmesi lazım. Hani sözleşmeden dolayı mı? Sakatlık var ne? Ya sakatlık varsa yapacak bir şey yok da. Sözleşme konusuysa Beşiktaş e, kulübünün bunu çabuk çözmesi lazım. Çünkü Emre ışık vermiyor. Yani Emre oynadığı iki maçta üç e, hatalı gol yedi. Bence. Yani hatalı demek biraz şey olur ama yani aslında orta seviye bir kalecinin çıkartabileceği pozisyonlar diyebiliriz. E, çok da hakkını yemeyelim. E, ama Beşiktaş'ın ya Beşiktaş seviyesine daha genç olduğu için daha o seviyeye gelememiş. Yani gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Ama şu an Beşiktaş'a acilen ya bir kaleci transfer de bitti ya da Ersin'in çözülmesi lazım. Sosyal lig açısından bakacaksak ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Ben genel klasman kadroma asla Beşiktaş'a giremiyorum kalede. O riski alamam. Geçen hafta Günay sakat dediler. Bir sürü Telegram'da, Facebook'ta bilmem nerede çıktı. Antr yani sakat dediler derken kimsenin de günahını almayalım. Kulüp kendi açıklama yaptı. Doktor kontrolünde çıkacaktı bilmem neydi.
Kimisi aldı, kimisi almadı. Ha, penaltıdan gol yedi, yemeyebilirdi. Az daha rozet alacaktı. O yüzden bu büyük risk genel klasman için. Sürprizciler için alabilirsiniz. Genel klasman için Beşiktaş kalecisine girmeyin. İkinci bir konu, Muleka elli yedide çıktı. Performansı açısından Valerien Ismael çok tutmuyor benim anladığım kadarıyla Muleka'yı. Niye tutmuyor bilmiyorum. Bana sorarsan şu anda Türkiye'nin en iyi forvet oyuncularından biri. Bir kere pozisyon açısından karar vermek lazım buna. Bence en iyilerinden biri ama hoca kondisyonunu mu yetersiz buluyor? Ne yapıyor, ne ediyor? Pek sevmiyor. elli yedide çıkarttı. Ben genel klasman için bu tercihi de riskli buluyorum. Genel klasman oyuncusu olarak benim buradan banko alacağım Weghorst ve Rozier. İki oyuncuyu alacağım. İstanbulspor'un da e, gol atabileceğini çok düşünmediğim için bu iki oyuncuyu alacağım. N'Koudou'yu da bazı kadrolarıma koyacağım. Arkadaşlar Telegram'da söylüyor. Enes'in kulakları çınlasın, Enes Güner'in. Ya bu N'Koudou da şöyle de böyle de. Ya ben katılmıyorum. Çok fazla pozisyona giriyor. Beşiktaş'a atağa kaldırıyor. Kaçırıyor. Ya futbolcu kaçırabilir abi. Yani kaçırabilir ya. Vuramayabilir, bir şey yapabilir. Abi Beşiktaş'ı hem kendi atağa girerek hem de takımı atağa kaldırarak bir hücum, bir hız kazandırıyor. Sol tarafta. N'Koudou her an her şeyi yapabilir. Yani kısa kesecek, kesmek gerekirse penaltı da kullanıyor. Vazgeçemiyorum ben. Özel İstanbulspor maçında da vazgeçemeyeceğim. Bu konuda da böyle düşünüyorum. Ee, yani benim düşüncelerim de bu şekilde. Son olarak Necip büyük ihtimalle kıza çekilir. Yaptığı hatadan sonra yetmiş beşte çıktı. Tayyip girdi yerine. Defanstan Necip değil de Tayyip'i tercih etmek isteyenler varsa Tayyip başlayacaktır büyük ihtimalle deyip hemen Trabzon Gaziantep maçına geçiyorum. Sözü sana veriyorum.
Tamam. Perşembe günü Avrupa Kupası maçı oynayacak dört takımın maçlarına geldik. Yani Trabzonspor evinde Avrupa Kupası maçına çıkacak. Trabzonspor'da iki haftadır kötü gidiş devam ediyor. Bunu Abdullah Avcı da dün basın toplantısında dile getirdi. Yani büyük bir ihtimalle karşılıklı gol olabilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. O yüzden kale defansa kesinlikle girmem ben. Orta sahadan da açıkçası alabileceğim net bir oyuncu yok. Sadece Umut Bozok yedek kadrolarda alınabilir.
Abi teşekkür ediyorum. Ben de eğer girersem genel klasman kadromda girmeyi düşündüğüm iki oyuncu var burada. Umut veya Gomez. Gaziantepspor'un deplasman performansını çok beğenmiyorum. Antalya maçı yanıltmasın. Bu maçtan ben Umut veya Gomez'i değerlendireceğim. Büyük ihtimalle Umut'u değerlendireceğim ama senin dediğin şey çok önemli. Avrupa maçı var. Ona bakacağım. Hemen bu maçı geçmeden önce çok ufak da şu konuda belirteyim. Çünkü çok soru geliyor Facebook'tan, Twitter'dan, Telegram'dan. Ee, onu da açıklayayım arkadaşlar. Tek tek cevap veremiyoruz.
Trabzonspor'un penaltı pozisyonunda Maxi Gomez yere düştü ya arkadaşlar. Orada kırmızı kart yok mu diyen arkadaşlar var. Bariz gol şansından ötürü. Arkadaşlar o kalkalı biraz zaman oldu. üç dört sene oldu. Kural şöyle değişti. Oyuncunun şiddetli hareketi yoksa topa müdahale etmek için topa müdahale etmeden önce bariz gol şansıyla ilerleyen adama ceza sahası içerisinde faul yapıyorsa kırmızı kartı kaldırdılar, zaten penaltı veriyoruz dedi FIFA. O yüzden iki tane ağır ceza olmaz. Burada sarı kart vereceksiniz, penaltı vereceksiniz. Ha şiddetli bir hareket varsa adamın ayağını kırmaya yönelik hem öyle hem gol gidiyor diye düşünürseniz orada kırmızı devam. Kırmızı penaltı oluyor. Bu tarz pozisyonlarda kaldırdılar. Ceza sahası dışında olsa aynı pozisyon penaltı verilmediği için bariz gol şansıyla giden oyuncuyu düşüren oyuncuya kırmızı kart veriliyor. Orada o devam ediyor. Ee, bilgi vereyim dedim. Çok soran var. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Başakşehir Karagümrük, söz sende abi.
Evet. Başakşehir Karagümrük maçında benim dörtleyeceğim maçlardan bir tanesi bu olacak. Başakşehir her ne kadar Perşembe günü Avrupa Kupası maçı oynayacaksa da Emre Belözoğlu rotasyona inanmadığını, elindeki en iyi kadroyu çıkaracağını her maçta söyledi. O yüzden ben size kalede Volkan'ı önerebilirim. Lucas Lima yine aynı şekilde defansta. Orta sahada Bernard Traore Beşiktaş'ta da golünü attı. Forvet'te de Kenny ile Okaka arasındayım ama Kenny Beşiktaş maçında sakatlandığı için büyük bir ihtimalle Okaka oynayacaktır diye düşünüyorum. Bu maçtan ben açıkçası dörtleyeceğim.
Sana birebir katılıyorum. Kenny'e şunu ilave edeyim abi. Pozisyonda e, futbolcu tabanıyla Kenny'nin aşağı düşerken Kenny'nin ayağına bastı. Yani bilerek bastı diyemem. Ayağına bastı. Bir, anladığım kadarıyla vidalı olduğu için ayağı deldi. Dikiş mikiş bir şeyler atacaklardı. Sardılar çünkü kanama vardı. E, iyileşir mi? E, inşallah en kısa zamanda iyileşir. Avrupa maçında göreceğiz ama lige yetişmesi zor gibi. O yüzden e, kale defans orta saha alınarak e, geçeceğim ben bu maçı. Karagümrük'ün Başakşehir'e gol atabileceğini çok düşünmüyorum. Başakşehir kompakt futbolu çok iyi oynayan bir takım. Emre çok iyi bir takım kurmuş. Ayağa pas yapıp topu kendinde tutuyor. Yani Karagümrük topu alırsa, pozisyona kalkabilirse, gol atarsa diye olaylara girmeyip diğer tarafta olacağım. Büyük ihtimalle de Karagümrük en fazla duran toptan pozisyon bulabilecektir. Geçen haftaki gibi Başakşehir de onu kolay kolay vermeyecektir. O yüzden net bir clean sheet maçı olarak düşünüyorum. Ee, benim görüşüm de bu şekilde. Bir sonraki maçımız Ankaragücü Sivas. Söz sende abi.
Ankaragücü Sivasspor, bu da Perşembe günü Avrupa Kupası maçı olan Sivasspor'un maçı. Zaten Rıza Çalımbay'ın açıklamalarından sonra futbolcuların bu maçta bir bahaneleri olacak. Avrupa'dan erken oynadık, işte yorulduk falan. Ya sen bir teknik direktör olarak futbolcuya zaten kötü oynaması için marjı şeyi veriyorsun, bahaneyi veriyorsun. O yüzden ben bu maçta Ömer Erdoğan'la birlikte Sivasspor'u mutlaka yeneceklerini düşünüyorum. Sadece buradaki tek dezavantaj Ankaragücü taraftarı Sanıyorum seyircisiz bir maç değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Bir maç ceza aldılar.
Yani galiba bir maç galiba bir maç verdi.
Seyircisiz.
Ee, evet, öyle bir şey var. Ankaragücü taraftarı Ankaragücü'nü iten, yani futbol oynatan bir taraftar, o açıdan dezavantaj olabilir Ankaragücü için Sivas maçı.
Yani çok önemli. Dezavantaj ama Sivasspor gerçekten ligin en kötü top oynayan takımlarından biri olduğu için, Ankaragücü'nün de acil puana ihtiyacı olduğu için ben bu maçta bir adım önde görüyorum. Kalede Bahadır mı Gökhan Akkan mı oynar onu kestiremiyorum açıkçası. O yüzden kale defansa ben bu maçta girmeyeceğim. Orta sahada Beritse, Tolga Ciğerci'den bir tanesini alıp geçebilirim. Bir de Ankara Gücü'nde Ankaragücü'nde Arayı diye bir arkadaş var.
Aynen abi.
Seyretmişsindir belki Alanyaspor maçında. Ya arkadaş bu kadar mı savruk olunur ya? Ankaragücü çok rahat galip gelebileceğim maçta adam öyle goller kaçırdı ki.
Evet.
Ankaragücü yenildi.
Maalesef öyle. Doğru söylüyorsun abi. Abi ben de sana birebir katılıyorum. Sadece az önce Ümraniyespor'da Geraldo ile ilgili ne söylediysem Ankaragücü'nde Beritze ile ilgili onu söyleyeceğim ama ya Beritze'yi gene hoca tutuyor da geçen hafta altmış ikide çıkarttı. Ama bu riski alacağım. Çünkü Ankaragücü'nün Sivasspor'u e, net bir şekilde yeneceğini düşünüyorum ben. Net bir şekilde. Yani iki sıfır, üç bir Sivas gol atar mı? Çok zor diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Beritze bu gollerin içerisinde olacaktır asist veya e, direkt gol olarak. E, Forvet'te de Sov oynuyor herhalde. E, sakat cezalı bir durum varsa aşağıya yazarız gene arkadaşlar ama bildiğim kadarıyla Sov oynayacak.
Yok.
Değerlendirmek isteyen arkadaşlar onu da değerlendirebilir. Tolga Ciğerci konusunda da katılıyorum. E, seçenektir orta sahada. İş yapar mı? Yapabilir. Denemek isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşlar onu da değerlendirebilir. Gelelim son maçımıza, Fenerbahçe Alanya. Söz sende abi.
Dörtleyeceğim son maç bu maç. Kale Altay, defansta Ferdi ya da Gustavo Henrique, orta saha Joao Pedro, ileride Batshuayi, Jose, Joshua King, ikisinden bir tanesi. Her bölgeden birer oyuncuyla ben bu maçı geçeceğim. Alanyaspor'un iyi top oynadığını düşünmüyorum. E, maç pazar günü saat sekizde. Zaten Fenerbahçe tüm maçlarını kapalı gişe oynuyor. Seyirci avantajını sağlıyor. Alanyaspor rahat geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Dörtleyip geçeceğim bu maçta.
Ben sana bu e, söylediğine katılmıyorum. Fenerbahçe Alanyaspor'u rahat geçemez. Çok rahat geçer.
İnşallah.
Yani o kadar rahat geçer ki, yani rahat, sadece rahat geçer demek az geliyor bana. E, çünkü Alanyaspor çok kötü. Fenerbahçe iyi. Yani o konuda bir şey diyemeyiz. Bu sene kendi evinde olsun, hücum futbol anlamında çok iyi. Ama Alanya çok kötü. Ya Alanya'da sol tarafta Oğuz Aydın diye bir oyuncu var. Geçen hafta Eduardo'yu ikinci kadromda herhalde kaptan yaptım diye maçı izledim. Ya abi böyle bir şey olamaz. N'Koudou'ya laf dinleyenler bir izlesin. Tamam, biri büyük takımın sol forvet açığı, sol önü, diğeri Alanyaspor'un ama ya bir tane pozisyonda geçemez misin ya? Sol açık oynuyorsun ya, hatta forvet arkası oynuyorsun.
Bir tane pozisyonda şeyin sağ beki de Oğuz'du galiba adı. İki Oğuz karşı karşıya geldi.
Oğuz, iki Oğuz aynen.
Ya delirdim televizyon başında. Ya bir tanesinde geç ya, bir tanesinde. Böyle bir şey olamaz ya. Yani Alanya'nın hücum gücü e, Efecan biraz işte hani e, katkı sağladı. Bakmayın yendiğini, izlemeyenler için söylüyorum. iki bir yendi ama Fenerbahçe üzer yani Alanyaspor'u. O yüzden beşleyeceğim, altılayacağım. Burada soru şu, Pedro bence de kesinlikle oynar. Ee, gene kupa maçında takip edeceğim. Ferdi ve Altay da bende banko. Altay da var. Ee, King Batshuayi. O konuda karar veremedim. Ee, hangisi başlar, hangisi bitirir, hangisi kaçta çıkar? Kupa maçına göre değerlendireceğim. Yani o üçünü kesin alacağım ama diğer Batshuayi ve King, şunu söyleyeyim, bilmesem de alacağım. Çünkü oyuna girecek. Kim yedek başladıysa oyuna girecek ve girdikten sonra gene skor yapma ihtimali çok yüksek. Yani ben bütün şeylerde kaç yani üç, bu hafta beş tane büyük ihtimalle kadro kurarım. Normalde üç tane kuruyorum. Bu hafta sürpriz iki tane kadro daha atacağım. Hepsine bir kere e, şeyi alacağım. Jorge Jesus'u teknik direktör olarak alacağım. Yani büyük ihtimalle dört puan cepte.
Aynen.
dört beş puan mı? Kaç puan oluyorsa.
Dört.
Çok atacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bilmiyorum, çok daha abartıyor muyuz ama kupa maçından yorgun döner mi dönmez mi çok fark etmez. E, Alanya'yı Fenerbahçe üzer arkadaşlar. Ben de o şekilde düşünüyorum. O zaman
Yani kale kale veya defanstan birinden feragat edilip Pedro, Batshuayi, King de yapılabilir. Ha biz bunları söylüyoruz, maç sıfır sıfır bitiyormuş.
o da olabilir.
O da olabilir yani.
Ya ona yapacak bir şey yok.
Futbol bu yani.
Şunu, şunu söyleyeyim.
Bu sadece bizimkisi öngörü. Olur olmaz.
Evet. Şunu da belirteyim. Genel klasman oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu maçtan dört demek zorundayız zaten. Yani ben genel klasman oynadığım için söylüyorum. Şu anda kırk dördüncü sırada yüz beş puan aldı. Kaça gider bilmiyorum. Ben Fenerbahçe'den dört demek zorundayım. Yani Fenerbahçe sıfır sıfır da bitse yapacak bir şey yok. Çünkü genel klasman oynayan arkadaşların yüzde doksan dokuzu bu maçtan dört diyecek. dört demezlerse ve Fenerbahçe iş yaparsa o dört demedikleri oyuncudan çok şey kaybedebilirler. Mesela atıyorum adam genel klasmanı oynuyor.
Aynen.
Pedro'yu almadı. Adam çıktı üç gol attı. Bitti. Gitti o gelen klasman el salla. Geçen sene maalesef son hafta birinci arkadaşımız ee, Balotelli'yi kadrosuna almayıp beşinciliğe düşmüştü.
Tabii.
Yani genel klasmanda ne kadar etkili birkaç oyuncu onu söylemeye çalışıyorum. E, Fenerbahçe'de de öyle bir şey yaşanabilir. O yüzden mecbur alacağım. Hangi birilerini alacağız artık hep beraber göreceğiz, bakacağız. Abi teknik direktör tercihlerin kimler?
Tek tercihim var. Jorge Jesus.
Evet abi, teşekkür ederim.
Çünkü de, deplasman galibiyeti alacak belki şey alabilir. Kayseri'nin hocası alabilir. Yani başka da gözüme çarpan yok yani. O yüzden Jorge Jesus.
Beşiktaş'ın hocası alabilir. Bazı arkadaşlar şunu soruyor. Valerien Ismael Valerien Ismael kırmızı gördü.
Ha evet. Valerien Ismael olabilir.
Ne olacak, sıfır puan mı? Oyunda böyle bir açıklama yok. Yani te, bir anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla teknik direktör sahada olmasa bile ya oyunda kırmızı karta eksi puan da vermiyor. Şu anda sarı karta eksi puan da vermiyor. Ee, bildiğim kadarıyla sahadaymış gibi Beşiktaş'ın aldığı sonuca göre teknik direktör puan alacak diye biliyorum.
Evet.
Net bir bilgi edinirsek gene paylaşırız ama şu an için bu şekilde gözüküyor. Ben o yüzden deplasman tercihlerimde, e, deplasman teknik direktörlerimde Valerien Ismael, ev sahibi teknik direktörlerimde Banko Jorge Jesus diyorum.
Aynen.
Karayas'ın nedir abi?
Karas, Başakşehir, Volkan. Kalede e, Fenerbahçe'den Ferdi, orta sahada gene Fenerbahçe'den Pedro, ileride de çok Fenerbahçe olmasın diye Başakşehir'den Okaka diyeyim.
Abi çok Fenerbahçe olsun. Benim Karayas'ın bildiğim Fenerbahçe kale, defans, orta saha, forvet. Onu söyleyeyim. Diğerlerini de serpiştireceğim yanlarına az önce anlattığım oyuncularda. Umarım güzel bir hafta olur. Bu hafta bütçe haftası olacak gibi geliyor.
İnşallah.
Ee, o yüzden hani bütçe arabalarınıza benzin alabildiğiniz kadar alın arkadaşlar. Ee, umarım güzel bir hafta olur. Sizleri seviyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir şey ekleyeceksen
Bol, bol puanlı bir hafta olsun. Güzel futbol oynanan bir hafta olsun.
İnşallah. İnşallah abi.
Herkese başarılar.
Abi. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.